Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün asma yaprağı salamura şeklinde nasıl saklanır onun tarifini vereceğim. Ee, öncelikle burada e, büyük bir tencerenin yarısını su doldurdum ve e, su kaynadıktan sonra e, yedi bardak kaya tuzu ekleyeceğim. Şöyle bir beş dakika kaynadıktan sonra başlayacağım. Arkadaşlar beş dakika suyum kaynadı. Ee, şimdi yapraklarımızı suya basıyorum. Şöyle kevgir yardımıyla bastırıyorum. Kaynar suya koymamızın nedeni de yapraklar daha ince oluyor ve sararıyor. Şöyle ilk önce koyduklarımı hemen alıyorum. Böyle bir dakika falan duruyor kaynar suyun içinde. Çok fazla da bekletmemize gerek kalmıyor. Tam ıslansın, tamam. Suyunuz kesinlikle tuzsuz olmasın. Salamura tuzsuz ise e, çok çabuk yumuşuyor ve bozuluyor. Püf noktası budur. Tuzu bol olması gerekiyor. Arkadaşlar yapraklarımız hazır. E, yapraklarımın hepsini kaynattım. E, şöyle gördüğünüz gibi yapraklar kaynadıktan sonra bir on dakikada böyle üst üste bekliyor. Hafif soğuduktan sonra dolduruyorum şöyle. İncecik oluyor ve rengi de değişiyor. Şimdi bidona şu şekil dolduruyorum.
on üç yıldır yaprağımı bu, bu şekil yapıyorum ve hiçbir zaman yaprağım bozulmadı. Bir yılda geçse özelliğini hiç kaybetmiyor. Sadece tuzlu olduğu için e, harcınızı yaptığınız zaman çok tuz katmayın harcınıza. Şöyle doldurduktan sonra hafif bastırın. Yapraklarımı doldurdum. Ee, şimdi önceden hazırladığım tuzlu su var burada. Bir bardaktan az e, tuz kattım içine. Hafif karıştırdım. E, su sıcak veya soğuk hiç fark etmiyor. E, doldurduktan sonra da alabildiği kadar tuzlu su döküyoruz üstüne. Şöyle cezve yardımıyla dolduruyorum. Ara ara kontrol edilirse daha iyi olur. Çünkü yaprakların suyu azaldıkça çok hafif tuzlu su yapıp üstüne dökebilirsiniz. Şöyle alabildiği kadar su katıyorum ikisine de. Şimdi ağzını sıkıca kapatıyorum. Tam sıkı olsun. Ve bunları dolaplara kaldırmayın. Ee, bir yirmi gün sonra su dökebilirler. Hani dolapların içi kirlenmesin. Altlarına kap koyup balkona, balkonda muhafaza edebilirsiniz. Böyle bir ay, bir buçuk ay gibi. Daha sonra dolaba kaldırabilirsiniz.
Asma yapraklarım hazır. Ee, bu şekil iki üç yılda saklayabilirsiniz. Ama su döktükten sonra mutlaka e, su ilave edin ve dikkat edin. Suyu kurumasın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.